Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda kısa saptan bir egzersiz geçeceğiz. Bu egzersiz kısa sapa olan hakimiyetimizi inanılmaz derecede arttıracaktır. Sizden ricam ilk başta yavaş ve sonra kademeyi arttırarak hızlı bir şekilde çalışmanız olacaktır. Şimdi hemen videomuza geçelim. İlk başta bütün bir şekilde çalıyorum. Biraz daha hızlandırarak çalacağım. Biraz daha hızlı çalıyorum. Ve şimdi solfeji ile beraber bütün bir şekilde çalıyorum. La la si do re mi fa sol la si la sol mi sol fa mi re fa mi re do si la sol la sol la si do re mi fa sol fa mi re do si la sol la do si la si do la. Son kez daha yavaş bir şekilde. La la si do re mi fa sol la si la sol mi sol fa mi re fa mi re do si la sol la sol la si do re mi fa sol fa mi re do si la sol la do si la si do la. Bunu sürekli dönüşümlü bir şekilde çalıyoruz. Ve şimdi detaylı anlatımına geçebiliriz. İlk başta birinci ölçüyü yavaş bir şekilde solfejini yaparak çalıyorum. La la si do re mi fa sol la si la sol mi sol fa mi. Bir kez daha çalıyorum. La la si do re mi fa sol la si la sol mi sol fa mi. Son kez solfejsiz. Şimdi ikinci ölçüye geçiyorum. Solfejiyle beraber. Re fa mi re do si la sol la sol la si do re mi fa. Bir kez daha solfejiyle beraber daha yavaş. Re fa mi re do si la sol la sol la si do re mi fa. Son kez solfejsiz. Ve şimdi üçüncü ölçüyü solfejle beraber çalıyorum. Sol fa mi re do si la sol la do si la si do la. Bir kez daha solfejle beraber. Sol fa mi re do si la sol la do si la si do la. Solfejsiz.
Ve şimdi egzersizi solfej ile beraber çalıyorum. La la si do re mi fa sol la si la sol mi sol fa mi re fa mi re do si la sol la sol la si do re mi fa sol fa mi re do si la sol la do si la si do la. Solfejsiz çalıyorum. Biraz daha hızlandırıyorum. Biraz daha hızlı. Son kez daha da hızlandırıyorum. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Seviyenize uygun bir hızda çalışın. O hızı doğru çalıştıktan sonra hızınızı kademeli olarak artırarak bu egzersizi çalışabilirsiniz. Bir sonraki egzersizlerde ve eserlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.